Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Yorulmadın mı?
gördüğümde
Yorulmadın mı?
hani başka bir uygulamaya girip duruyor 2 saattir. Evet. Gördüğünüz gibi. Kulağımda çok sert basınç var arkadaşlar. Ama o sırada manzara da çok güzel. Uçak penceresindeyiz. Gördüğünüz gibi. I don't know, like no. Evet. Görüyorsunuz. Daha bir dakika yeni oldu arkadaşlar. 1,5 saattir falan uçaktayız.
Yapma öyle. Sakız kimde? Sakız sende mi? Versene babana.
Bende de yok.
Sende.
Bende yok. Evet arkadaşlar.
Oğlum sendeydi ya, başlayacağım şimdi arkadaşlarına.
Ben bilmiyorum ki.
Oğlum sen aldın sakızı.
Arkadaşlar bir dakika. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bay bay, şu an bir olay çıktı.
Sende mi?
Sakız olayı. Hadi bay bay. Sizi öpüyorum.